Burada da deyimlerimiz var. Bu sefer okumuyorsunuz, kendinize okuyorsunuz. Sonra bana anlatıyorsunuz onu sessiz deyim. Yani sinema kafası.
Sessiz şey var.
Sonra bir tane de ben size anlatacağım. Haydi bakalım.
Bu zor. Çene çalışmayan bir şeyde başarılı olma <laughs> ihtimalim çok düşük.
Parmaklar çalışacak şimdi. Kaç kelime? 4.
Evet, bu kadar.
Kolye, madalya, soyunmak yok. Ne? İçeride ne var? Siyah tişört, içlik, atlet, fanila, iç çamaşırı, iç çamaşır, pis. Bir dakika, hangisi çamaşır?
Bir dakika, şimdi biri anlatıyorum.
Çamaşırı hangisiydi? 2'ydi.
Hı hı.
Tamam. Kirli çamaşır. Kare. Ortası. Kirli çamaşırları ortaya dökmek.
Allah'a şükür.
<laughs>
Becerdim ya, konuşmadan bir şey yaptım. Harika. Bir tane daha mı?
Tarihe geçecek. Bir tane daha mı?
Yemin ediyorum terledim.
Aa, çok güzel ya hiç vallahi. Haydi bir tane daha. Sonra ben anlatacağım.
Dur. Challenge güzeldir.
Ha. <laughs> Ha, kaç kelime? 6. Yok artık.
Bir dakika. Evet. Gerçekten o kadar.
Evet. Kaçıncısı ama sırayla gidelim.
Dur şimdi.
Ha. Birincisi. Apalama. Bebe. Yürüme. Sürünme. Deve. Ha. Şundan deveyi nasıl? Evet. Ha. Ama güzel oldu o şey.
Değiştirdim zaten, dikkat edersen. Hı.
Ha. Deve. Flört. Cilve. Deve cilve. Deve cilvesi. Deve. Okey. Deve cilve cepte. Okey. Söylemek. Anlatmak. Demek. Evet. Beşincisi bu.
Hı hı.
Ortam. Yer. Dünya. Ev.
Ve
6. Çökmek. Devrilmek. Yıkılmak. Dur şimdi.
çıkar artık.
Deve. Neydi ikincisi? Dur. Deve cilvesi. Üçü anlatmadınız ama deve cilvesi, deve cilvesi yaparken mi? Deve cilve yaparken
İşte bu, I don't know.
Evi başına yıkılır mı? Deve cilve yapar. O öyle bir şey değil mi o? Dur. Deve. Cilve derken. Edeyim derken. Deve cilve der. Neydi ya? Ne o? Bir. Deve. İki. Cilve. Üçü koyduk kenara. Deve, cilve. Peki bu cilvede hiç ek yok mu? Deve, cilve. Peki bu üçte bütün maharet. Evet. Dördüncüsü demek.
Hı hı.
Ama demek mi o? Diyor. Dediği. Dediğinde. Derse. Demiş. <laughs> Deve, cilve, nokta nokta demiş. Demişler. Deveye cilve yap demişler. Ev yıkılmış.
Çok yakın.
Ev devrilmiş, hane devrilmiş, yuva yıkılmış. Dur. Ev mi? Kanter içine. Evi çökmüş. Çökmek, yıkılmak. Deveye cilve yap demişler. Evi yıkılmış.
Yıkmış.
Yıkmış.
<laughs> Oh ya ne zormuş ya vallahi ama.
Aman! Oh be! <laughs>
Al sıra sende. Hadi bakalım şimdi senin olay.
Çok güzelmiş ya.
Vallahi nasıl bir şey denk geldi.
Evet ama.
Şey gibi, nefis terbiyesi gibi benim gibi adama ya.
<laughs>
Aha geldi uzun bir şey.
Ha, yok. Uzun değil bu.
O da hadi iki mi?
Ha.
Ha, tüh. İki. Çiğnemek. Cepte. Birincisi. Selam. Asker. Otorite. Komutan. Hiyerarşi. Liste. Liste. Görev. Emir. Yapma. Yasak. Yasakları çiğnemek. Yasak çiğnemek. Yasak. Kanun. Kanun çiğnemek. Kanunları çiğnemek. Yasaları çiğnemek. Kuralları çiğnemek. Kuralları çiğnemek. Kuralları çiğnemek. <laughs> Sen 20 tane falan anlat, iyi anlatıyorsun vallahi.
Güzel. <laughs> Hadi o zaman bir tane daha diye ben bir gaza, bu programı hiç bitirmek gibi bir isteğimiz yok gördüğünüz üzere diye.
Hoşuma gitti. Şekilden şekile böyle. Hadi hadi hadi. <laughs> Üç kelime. Çiğnemek, diş, sakız. Sakız. Bu birinci. Sakız. Üçüncüsü. Yapışmak. Ha. Sakız gibi yapışmak. Vay iyiymiş. Ama sana hep kolayları geldi.
Hep kolay değil mi?